Piyasa Hattı tüm hızıyla devam ediyor. Stüdyoda konuğum Cem Akan, Alarko Carrier Genel Müdürü. Kendisine hoş geldin diyorum hemen. Cem Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi bu yılın ilk yayınından merhaba diyelim biz de. 2025 yılında ilk kez yayın yapıyoruz. Böylelikle geçtiğimiz bir yılı, 2024 yılında birlikte değerlendirmek istiyorum sizinle. Şimdi hem Alarko Carrier özelinde hem de şöyle bir dayanıklı tüketim sektöründe ele alacak olursak nasıl bir yıldı sizin için 2024 yılı? Çünkü zorlu bir yıldı diye hep böyle ezbere gelmiş şekilde tanımlıyoruz 2024 yılını ama ben sizden dinlemek istiyorum. Nasıl bir yıldı?
Dediğiniz çok doğru. Hani her yıla gerçekten çok zorlu bir yıldı ve önümüzde daha zorlu bir yıl bekliyor bizi şeklinde bir konuşmayla başlıyoruz.
Evet. Evet.
Geçen yılda benzer bir şekilde zorlu bir yıldı. Enflasyonun yüksek seyrettiği, faizlerin arttığı, finansman yükünün çok çok arttığı, iç talebin kısıldığı bir yıldı. Yakın coğrafyamızda Avrupa'daki resesyonun etkisiyle Avrupa'daki talep de düştü. Biz iç piyasada iklimlendirme sektörünün bireysel tarafı olarak klima, kombide dayanıklı tüketim sektörüne benziyoruz biraz. Kombide özellikle talepte ciddi bir daralma vardı ancak 1 Haziran'dan itibaren sıcakların bastırmasıyla bu klima satışlarına beklenenden daha olağanüstü bir talep geldi. Dolayısıyla burasıyla kompanse ettik bu kombi tarafındaki kaybımızı. Alarko Carrier özelinde bir günde montaj kampanyası başlatarak bunun hazırlıklarını geçen sene de yapmıştık. Çünkü Haziran ayı biraz serin geçiyor. Biz de canlandırmak için piyasayı 1 Haziran'dan itibaren bir günde montaj kampanyası düzenliyorduk son 2 senedir. Servislerimiz de buna hazırlıklıydı ama böyle bir sıcak dalgası beklemiyorduk açıkçası.
Hiçbirimiz, evet.
Zorlandık. Müşteri memnuniyetimiz oralarda %90'larda. Çok kolay bir şey değil çünkü biz standart bir ürün değiliz maalesef. Hani eni boyu itibariyle yerine yerleştirip fişine takılıp çalıştırılacak bir ürün değil klima. Bir montaj gerektiriyor. Dolayısıyla talebi bu şekilde karşıladık. Diğer taraftan biz bireysel dışında ticari ürünler de üretiyoruz. Klima santrali, rooftop ve fan coil üretiyoruz Gebze fabrikamızda. Buradaki ihracatımız çok iyiydi. Toplam ihracatımız yaklaşık 30 milyon dolar oldu bu yıl. En iyi yılımızdı diyebilirim. Dolayısıyla ciro anlamında geçen seneyle paralel bir yıl olduğunu söyleyebilirim.
Peki şimdi enflasyon muhasebesine şöyle bir değinecek olursak, şimdi aslında performans olarak çok kötü gitmedi satışlar anlamında ama esas faaliyet karlarına veya net kâra baktığımız zaman 2023 yılına kıyasla biraz daha dengelenme ya da marjların belki biraz daha daraldığı bir yıl olarak tanımlıyoruz yine 2024 yılını bu anlamda, özellikle dayanıklı tüketim için.
Hı. Hı.
Şimdi enflasyon muhasebesinin etkisini burada nasıl gördünüz, nasıl hissettiniz?
Enflasyon muhasebesi bizim mali tablolarımızı ve bizlerin de kimyasını bozdu açıkçası.
Açıkçası bozmayan da yok Cem Bey bu arada gerçekten.
Yok tabii ki. Biraz hani kral çıplak onu gözler önüne seriyor çünkü Mali tablolarda görünmeyen her türlü vade farkı aslında enflasyon muhasebesinde ortaya çıkıyor. Biz aslında ortalama satış vadeniz 100-120 günlere çıkıyorsa orada müthiş bir finansman kaybınız var. Enflasyon muhasebesi de bunu affetmiyor ve gözler önüne seriyor. Onun etkilerini çok görüyoruz. Stokta bekleme süreli, net işletme sermayesinin artışı enflasyon muhasebesinde size aslında zarar yazıyor.
Artı.
Bu gerçekte bu aslında. Türkiye olarak hani daha gerçekleri gördük, daha verimli çalışmaya başladık diyebilirim. Etkilerini böyle azaltmaya çalışıyoruz. Aslında teşhisi gördük diyebilirim. Şimdi tedavi sürecindeyiz.
Tedavi. Peki bu tedavinin bir ayağı acaba ihracat olabilir mi? Çünkü Alarko Carrier'ın ihracattaki en iyi yılı olarak tanımlıyorsunuz. Hem bunun detaylarını biraz daha alalım mı? Hem de tabii ihracat bu kadar diğer satışları da telafi etmişken veya bilançoyu bir taraftan da toparlamışken 2025 yılı için ihracat pazarlarınızı artırmaya dair planlarınız, hedefleriniz, bu anlamdaki çalışmalarınız neler?
2024 yılına yüklü bir ihracat siparişiyle girdik. Onun da etkisi var. Çok güzel siparişler aldık geçen yıl. Çok güzel yeni işler de aldık. Dolayısıyla yani ihracattaki en iyi yılımız diyebilirim. Denizlerde petrol ve gaz çıkarılan sondaj platformları için ürettiğimiz bir klima santrali oldu, geliştirdiğimiz talep üzerine. Bunlardaki spesifikasyonlar çok ağır olabiliyor. Korozyona dayanıklılık, yanmama özelliği vesaire gibi. İstiyor ki müşteri klima santrali orada 20 yıl boyunca çalışsın.
Kalsın değil mi?
Hiçbir arıza yapmadan kalsın.
<laughs> En azından.
Çünkü
Ama bu imkansız.
ticari ürünlerde o kadar imkansız değil.
Değil.
Hani kullandığınız malzemenin artık vida ve somununa kadar en kalitelisini kullanıyorsunuz. Spesifikasyonlara uyuyorsunuz. Platforma çıkmak için bile bir kişinin 5 günlük bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Bir arıza durumunda oranın durması kabul edilemez diyor müşteri. Buna uyacak klima santrali geliştirdik. Bu pazarda da daha iyi işler alacağımızı düşünüyoruz ihracat anlamında. Bu ve geçen sene aldığımız yüklü siparişler bu seneyi toparladı. Bizim ana ihracat pazarımız klima santrali üzerinde Orta Doğu. Burada bir talep daralması olmadı açıkçası. Yine bu sene de benzer işler bekliyoruz, benzer bir büyüklük bekliyoruz. Kombi ve kazan tarafında Avrupa ve Güney Amerika'ya ihracatımız var.
Onların da artacağını düşünüyoruz.
Avrupa pazarında hatta belki bu yıl biraz daha iyimserliğin artacağı bir yıl olarak da tanımlanıyor. Özellikle satışların, ekonomik aktivitenin artması anlamında belki bu anlamda da daha fazla ülkeleri de ihracat pazarının özellikle ana pazarlarımızın içinde görme ihtimali olabilir.
Biz de öyle ümit ediyoruz.
Peki. Şimdi 2025'e olan hazırlıklarınızı özellikle merak ediyorum. Hem burada yatırımlar, yenilikçi teknolojiler nelerdir? Az önce söylediğim olduğunuz mesela o 20 yıl kalabilme durumu gibi böyle yenilikçi ve özellikle ticari anlamda yapılan çalışmalar eminim fark yaratıyordur ama her taraftaki bütün bu yatırımlar, teknolojiler, bunların ilerlemesi, inovatif çalışmalar, yapay zeka belki destekli otomasyonlar, bu anlamda çalışmalarınız, başka duyacağımız yenilikler var mıdır sizden?
Önce ekonomik görünümden bahsedeyim.
Tabii.
2025'e yine enflasyonun yüksek seyrettiği ama azalarak gittiği, faizlerin kademeli olarak indiği ama kurun da yine enflasyonun altında kalacağı bir yıl olarak öngördük. Bütçelerimizi buna göre yaptık. Yatırımlarımızı geçen senelerde yapmıştık. Eskişehir'de bir fabrika yatırımımız oldu. Burada kapasitemizi artırdık. Dolayısıyla bir sabit kıymet yatırımı anlamında bir yatırımımız yok ama Ar-Ge'miz çeşitli projelerde çalışıyor. Bu sene sirkülasyon pompalarının Almanya'da bir kuruluş olan VD tarafından sertifikalandırıldı. Dolayısıyla bütün Avrupa'ya daha kolaylıkla satılabileceğini düşünüyoruz. İhracatımıza pozitif etkisi olacağını düşünüyoruz. Diğer taraftan enerji verimliliği konusunda ortağımız Carrier'ın geliştirdiği sistemlerin sonucu olarak ortaklaştırdığı bir marka var, Abound isimli. Bu özellikle zincir mağazalarda binlerce ürün çalışıyor elektrik tüketen. Bunların verilerini inceleyen, analiz eden, bir merkezde toplayan ve yapay zeka kullanarak bunları optimize eden bir sistemi var. Bunu yeni yeni tanıtmaya başlıyoruz. Böyle bir yeniliğimiz var. Enerji verimliliği anlamında bu tip mağazaların enerji tüketimini %10-15'ler civarında azaltmasını hedefliyoruz.
Çok da anlamlı bir değişim.
Çok anlamlı bir değişim. Sürdürülebilirliğin çok ön planda olduğu, enerji açığı olan bizim gibi ülkeler için çok anlamlı bir değişim dediğiniz gibi.
Tabii, tabii.
Diğer teknolojik ürün yıllarca konuşacağız, ısı pompası.
<laughs> Değil mi? Özellikle aslında bu tarafa da biraz da girmek istiyorum. Çünkü çok bilmediğimizde böyle aklımıza ilk sözünüzü kestim.
Yok, estağfurullah.
Dayanıklı tüketim dediğinde belki hep kombi tarafını, klima tarafını böyle akıla ilk geliyor ama bu tarafta aslında büyüme potansiyelinin de çok belki katlanarak gidebileceği de bir alan diyebilir miyiz? Özellikle Avrupa gibi belki böyle ülkelerde, o pazarlarda özellikle daha bu alana açıklar diye düşünüyorum.
E, Avrupa pazarına baktığımızda Türkiye pazarı potansiyelinin %1'inde belki, öyle söyleyeyim.
Değil mi? Evet.
Avrupa tabii yaklaşık 10 yıldır ısı pompasını sübvanse ediyor. Ya tüketiciler nezdinde ya da üreticiler nezdinde bunların maliyetlerinin yarısına kadar kısmını sübvanse ediyordu geçen seneye kadar, 2024'e kadar. Dolayısıyla oradaki satış adetleri nüfusu bizimle paralel, iklimi bizimle paralel ülkelerde 100-150 bin adetler civarı. Türkiye pazarı 15 bin adet. Yani gideceğimiz daha çok yol var orada ve enerji tüketimi minimumda. Üstelik bir güneş paneli gibi, batarya gibi sistemlerle bunu desteklediğinizde enerji tüketiminiz sıfıra iniyor aslında. Bu hani Türkiye'nin enerji açığını, döviz açığını da kapatacak bir hamle olabilir. Eğer gerekli sübvansiyon sağlanırsa buradaki pazar çok bakir diyebiliriz aslında. Her sene büyüyen bir pazar var. Ama tabii daha yolun başındayız ısı pompası adetleri anlamında.
Evet. 2025 yılında belki bu tarafında biraz daha büyümesi de beklenebilir diyelim.
Her sene büyüyerek gidiyor. 1000, 2000'lerden başladı, 10 bin, şimdi 15 binlere çıktı.
Olur.
Sübvansiyon olursa tabii 100 binleri konuşur hale geliriz buralarda da.
Dediğiniz gibi biraz da aslında enerjiye bağımlı ülkelerde belki gidilmesi gereken de yol olarak da karşımıza da çıkıyor bu taraf diyelim.
Dediğiniz çok doğru. Avrupa bunun planını 10 yıl önce yapıyor.
Önceden.
Sonra 2 yıl önce karşımıza Ukrayna krizi çıkıyor.
Değil mi?
Avrupa biraz daha hazırlıklı. O aslında Rusya'ya bağımlılığı da biraz azaltmak için yapılmış bir hamle. Dolayısıyla böyle bir kriz çıkınca da daha ucuz atlattılar diyebiliriz.
Peki 2025'i biraz daha konuşalım mı? Yılın başındayız şimdi, yılın sonuna doğru projeksiyonlarda hem bu ihracat anlamında hem satış hem yenilikçi yatırımlar derken hem tabii faiz indirimlerini böyle öngördüğünüz ve yılın ikinci yarısının daha iyi geçmesinin muhtemel olduğu hem Avrupa'da hem Türkiye'de nasıl bir yıl sizi bekliyor? Alarko Carrier'ın biz bu bir senenin sonunda bu programı yapıyor tekrar olsak sizin için ne değişmiş olur, 2025 yılı nasıl geçti diye konuşuruz.
Ümit ediyorum 2004'ü aratmaz her şeyden önce.
Aratmaz.
Şimdi enflasyon muhasebesi dediniz, işletme sermayesi dedim.
Evet.
Bunların etkilerini minimuma indirecek stratejiler üstünde çalışıyoruz ve vadelerimizi azaltmaya çalışıyoruz. Enflasyonun etkisinden kurtulmak için fiyatlarımızı belli bir seviyede tutmaya çalışıyoruz. Bunun etkileri olan bir yıl bekliyoruz aslında. Bu talepte biraz daralmaya yol açacaktır. Ama gerçekten şu anda başka bir çaremiz yok. Dediğiniz gibi 2025'in ilk yarısını daha zorlu bir yıl, ikinci yarısından sonra bir ferahlama
Evet.
Şeklinde bir beklentimiz var. Ümit ediyorum gelecek sene bu koltuğa oturduğumda büyüdük diyebilirim <laughs> 2024'e göre.
Evet. Dilerim ben de Cem Bey. Belki bu iyileşmeyi de kademeli olarak belki 2025 ilk çeyrekten sonra bile hissedeceğimiz bir yıl başlamıştır diye ben de ummak istiyorum. Çünkü o kadar böyle 2025'in ikinci yarısını aslında işaret ediyoruz ki hep bütün işte ekonominin tüm parça bileşenleri olarak belki o iyileşmeyi de 2025 ilk çeyrekten sonra faiz indirimleriyle birlikte daha fazla görmeyi umuyoruz diye aslında eklemek istiyorum bu konuşmaya.
O biraz hani wishful thinking dediğimiz <laughs> ümit ediyoruz sadece şu ama öyle bir veri yok elimizde maalesef.
Thinking. Evet, değil mi? Peki, görmek dileğiyle diyorum <laughs> Cem Bey.
Aynı şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık diyorum. Alarko Carrier Genel Müdürü Cem Akan'ı ağırladık efendim. Ve gidiyoruz. ArfCap kurucu ortağı Doktor Emrah Ahi.